Türkiye otuz bir Mart'ta sandık başına gidecek. Seçim takviminde önemli bir dönüm noktası daha geride kaldı.
İmza atmayı unutma, kimlik.
Siyasi partiler belediye başkanlığıyla belediye meclisi ve il genel meclis üyelikleri için aday listelerine seçim kurullarına teslim etti. Geçici aday listeleri yirmi üç Şubat'ta ilan edilecek ve itirazlar alınacak. Kesin adaylar üç Mart'ta açıklanacak. Aynı gün birleşik oy pusulasının basımına başlanacak. Geçici aday listeleri yirmi üç Şubat'ta ilan edilecek. Kesin aday listeleri üç Mart'ta açıklanacak. yirmi dokuz Şubat'ta başlayacak seçmen bilgi kağıtlarının dağıtımı yirmi dört Mart'ta tamamlanacak. Propaganda serbestliği ve bazı seçim yasaklarının başlama tarihi ise yirmi bir Mart. Propaganda serbestliği otuz Mart saat on sekizde sona erecek. yirmi dokuz Şubat'ta seçmen bilgi kağıtları dağıtıma çıkacak. yirmi dört Mart'ta seçmen bilgi kağıtlarının dağıtımı tamamlanacak. Propaganda serbestliği yirmi bir Mart'ta başlayacak. otuz bir Mart yerel seçimlerinde otuz beş partinin adayları yarışacak. Doğudaki otuz iki ilde oy verme işlemi saat sıfır yedi ile on altı arasında yapılacak. Diğer illerde saat sekiz ile on yedi arasında oy verilecek.